Amerika'nın İran'ın nükleer tesislerini vurması sonrası petrolde yükseliş ve dünya borsalarında sınırlı satışla haftaya başlıyoruz. Saldırının ardından İran Tel Aviv ve Hayfa'yı hedef alırken, İsrail İran'ın batısında askeri hedefleri vurmaya devam etti. Saldırının başarıyla gerçekleştiğini açıklayan Başkan Trump, İran diplomatik bir çözüm için masaya oturmazsa saldırının yeni hedeflerle devam edeceğini söyledi. Pazartesi sabah saatleri itibariyle Amerika saldırısının yol açtığı hasarın büyüklüğünü bilmiyoruz. İran ilk açıklamasında Amerika ve İsrail saldırısının nükleer programı durdurmayacağını, tam tersine güçlendireceğini vurguladı. Yapılan açıklamadan satır başları, diplomasi kanalı kapandı, Amerika için bölge üsleri güç değil kırılganlık, İran, İsrail'in altyapısını vurmaya devam edecek. Piyasaların verdiği tepkinin sınırlı olması, yatırımcıların İran'ın radikal bir tepki vermesinden çekinmediğini gösteriyor. İran'ın tepkisinin Irak'taki Amerikan üslerine ve İsrail'in altyapısına etkisiz bir saldırıyla sınırlı olacağı tahmin ediliyor. Piyasalar için asıl önemli soru, İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatıp kapatmayacağı. Boğazın kapatılması, meclisin kararı sonrası Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi kararı ve Hamaney'in onayıyla yapılabiliyor. İran Meclisi Hürmüz'ün kapatılma kararını onayladı. Piyasa fiyatlaması, İran'ın kapatma kararı almayacağını işaret ediyor. Borsa İstanbul'da dünya piyasalarına paralel sınırlı satıcılı bir seyir bekleniyor. Amerika'nın savaşa girmeyeceğini kısmen satın alan Borsa İstanbul, cuma günkü kazancını geri verebilir. Sistemik riske duyarlı bankalar ve jeopolitik riske hassas havacılık hisseleri geri çekilmede başı çeker. Aselsan ve Tüpraş ise muhtemelen piyasadan pozitif ayrışmaya devam eder. Türk lirasında ilk işlemler jeopolitik risklere yönelik bir fiyatlama içermiyor. Merkez Bankası'nın Türk lirasına dönüşü desteklemek için attığı makro ihtiyati tedbirlere bankaların özel bir tepki vermesini beklemiyoruz. Emlak G E O'nun gelir paylaşımı projesine ve Astor'un iki iştirakini satış planına da bir tepki öngörmüyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.